24. bölümle maceraya kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Şu arkada bir tane kertik gümüş kaçırmışım. Onu da alalım birlikte. Şurada gördüğünüz gibi. Umarım bunun dışında kaçırdığım bir şey yoktur diye düşünüyorum. Şimdi buradan devam edeceğiz. Şurada bir mekan var. Oraya doğru bir inelim. Burada da kertik gümüş var. Burada başka bir şey var mı aşağılarda? Şöyle bir bakınalım da dostlar. Gözden kaçırmayalım.
Another crystal. Just give the word. Huh. What now?
Şu buzu kıracaktık galiba. Ha, okey, tamam, hatırladım. Hatırladım.
Ooh, you got most of it.
Bir daha mı? Peki. Hamurun çekici. Dostlar.
Well, a stealthy plan it is not.
Now we must free the other strap.
We do?
Heh, bir sandık daha. Bunu da açalım. Bakalım ne var içinde. Sağlam Alfheim mı? Bilmem ne çeliği. Güzel. Alırız.
Why are we going up when what we need is all the way down there?
Think.
Well, the chisel tip is under thick layers of ice, so melting it won't work.
Correct.
And there weren't any shattered crystals nearby for me to shoot, so that's not an option.
Correct.
That just leaves smashing the ice. We need something ridiculously heavy to...
Aşağıda bir şey var mı be? Aşağı baktırmadı bir daha bize.
Oh, I get it.
Good.
How are we going to turn the hammer so it lands near the chisel tip?
Mekan çok iyi görünüyor bu arada.
Not possible. We cut it free, write it down, and figure out what comes next after.
So your plan involves a whole bunch of luck.
You are welcome to suggest a different one.
Bu arada God of War biliyorsunuz PlayStation 4'e gelmiş bir oyun. Yani inanın Ragnarok'un grafiklerini çok merak ediyorum. Nasıl bir
What now?
Hold tight.
grafiğe sahip olacak PlayStation 5'te. Bu böyle görünüyorsa yani bu oyun çok daha iyi görünecektir diye düşünüyorum Ragnarok.
That plan seems ill-advised.
Quiet head.
Sen Kratos'u daha tanımadın Mimir. Daha ne çılgınlıkları var bunun.
That didn't work.
Adam koskoca Olimpos'u yok etti ya.
It only fell a little ways.
Dağıyla, titanlarıyla her şeyini yok etti herif. O güzel bir sandık daha var. Alırız. Neymiş bir bakalım. Kemermiş. Aslında kullanılabilir. Kullanalım biz bunu. Biraz evet atağımızdan fedakarlıkta bulunacağız ama
Oh no! The floor's collapsed. There's a sand bowl, but how do we get to it?
We cannot.
canımız fullmüş zaten ya, gerek yok.
What does it say?
When time itself is disarrayed, the forward path is retrograde. Retrograde? It's backwards?
Those symbols. The seasons?
Yeah, but the order's all jumbled.
Mevsim.
Shouldn't it be winter, spring, summer, autumn?
Why start with winter?
It's from a song Mother used to sing.
He tamam, hatırladım dostlar puzzle'ı.
Don't I know that one?
Tamam.
Winter lad!
İlkbahar yaz, sonbahar
Quiet, head.
Doesn't like music either.
kış. Şimdi şurada bir gül, yaprak ilkbahar olsa gerek.
Got it!
Yaprak, yaz güneş. Güneş. Şurası kış olacaksa da burası da şu gül işareti olmalı.
Boy.
House.
İlkbahar yaz, sonbahar kış.
Fa. Vetter. Yes!
Burada ne oluyordu ama tam hatırlayamadım orasını.
Atreus. That word.
O kısmı.
Thola. It means endure.
Dayanmak.
Try it.
Thola.
Dene bakalım.
Ha tamam. Asansör platform bizi yukarı çıkaracaktı.
Well done, lad.
Write it again.
Peki.
Thola. We're rising! The energy's lifting the platform!
Keep writing.
İyi.
Thola. Thola. Thola.
Head, how is this possible?
My guess? Temporal magic. Dangerous stuff the High Vanir gods used to play around with.
Zamansal büyü.
The ability to freeze time. Happened to be a favourite of Njord himself, in fact.
Used to. Why did they stop?
Well, turns out stopping time keeps the sun and moon from streaking across the sky. Unfortunately, it does not stop the wolves that chase them, always looking to sink their teeth in. After that, they decided it was best to leave time alone.
Tamam. Allah. Yaratıklar da geldi.
I can't get to the wall!
Dostlar çok iyi.
Father? We got more coming! Bring him down!
Bunlar bitecek mi ya? Yukarıda da bir kum saatimiz var.
It's clear!
Back to writing, before the floor collapses.
Peki.
Thola. Thola. Thola.
İyi, kum saati durdu.
Thola. Thola.
Galiba o kum saati bittiğinde ölüyor muyduk? Platform aşağı mı düşüyordu? Tam hatırlayamadım dostlar. Ama öyle bir şeyler oluyordu, ona eminim yani. Kum saati bitmeden bunların hepsini öldürmemiz lazım.
Behind you, look out!
I'm not ready!
Şuradan da biraz yardım alalım bu arada.
More just showed up, thanks.
Father! This one! We're good! Thola. Thola.
Bir tık agresif davranıyorum çünkü kum saatinin bitmemesi lazım dostlar.
Thola. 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 Not again! Nightmare! Need more time!
Aa,
Left flank!
Ne o ya?
Right side! More of them!
Fatih gitti be.
The energy's lifting us. It's halfway empty.
You extra to deal with back here.
Need more time.
Bunu öldürmem lazım dostlar ya. Bu çok başka dert bir şey.
Look, we're almost to the top. Thola. Thola.
Aynen, neredeyse ulaştık.
Thola. Thola.
Ulan. Atlıyoruz.
Whoa! Father, the ball dropped away. We're collapsing.
Ve şuraya atlayacağız.
Jump!
Neredeyse gidiyorduk dostlar. Yaratık külliyatta güncellendi bu arada. Revenant çağırıcıymış. Karabasan çağırıyormuş galiba. Peki.
You did well.
Thanks.
The boy.
Just having a little fun, you big grump.
Well, there it is. How are we going to get it free?
A push.
But
Trust me. Ready.
İtecekmişiz. İtelim bakalım.
Dig in and push with everything.
yes, sir. How do we get down?
We jump.
Really?
Come. Do not panic.
Why would I panic? Whoa!
I have you.
You're cracked, you know that?
Kratos. <laughs> Sen kafayı kırmışsın diyor.
Well. Good. We should keep moving.
Söyledik sana. Daha tanımadın sen Kratos'u diye. Böyle arkaya bakacağım. Çünkü bu adamların eski oyunlarından alışkanlıkları bir iki bölüm önce daha söylemiştim. Böyle ölü noktalara eşya koymaya bayılıyorlar. Özellikle sandık tarzı şeyleri. O yüzden bir arkayı kontrol etmekte fayda var dostlar. Bu arada yıktık tüm mekanı ha.
The chisel tip!
Give the man credit. He has a talent for destroying things.
Dur dur çocuğum.
Remember that head.
Never leaves my mind.
Şu aşağıda bir şey parlıyor. Peki. Şöyle mi ineceğiz? Abicim şöyle bak. Şu aşağı inemiyor muyum yani? O aşağı ineceğim abi. İstediğini yapsan. Abi nasıl inmez ya bu aşağı? Görüyor musunuz dostlar? Şurayı işaretlemiyor bir şekilde. Bir türlü işaretletemedim. Peki. Etrafından dolaşacağız herhalde. Buradan dolaşacakmışız. Bu arada bizi arıyorlar. Magni ve Modi. Thor'un çocukları bunlar.
Father.
Not now.
Yani çok ilginçti ya. Gerçekten oradan direkt aşağı atlayamayıp da hani etrafından dolaştırmak falan. Ne bileyim gereksiz ya. Şuraya atlayalım o zaman. Bunun kesin yukarısında da bir şey vardı ama. Neyse. Peki. Şimdi dostlar. Şuradan çıkacağız. O belli oldu.
Those were the guys we saw with Baldur. His nephews?
Aye, Magni and Modi, the sons of Thor.
Mother always said the Aesir were the worst of gods, and Thor was the worst of the Aesir. Guess he's a terrible father, too.
They are no longer children. They have no excuse.
Will Sindri be okay?
They'll never even...
Şu tarafa ulaşmamız lazım dostlar. Ama oraya nasıl ulaşacağız? Vaktimiz yettiğince
Ah, the great dining hall. Envy of all Midgard. Funny, I remember there being a massive candelabrum. Really livened up the place.
There.
Ah, yes. You just can't help but break things, can you?
<laughs> biz duramayız. Baba oğul böyleyiz. Yapacak bir şey yok.
If memory serves, the Jarl's throne was just on the other side of that wall of ice.
Haydi.
Sorry, not ready.
Tam Oo, öne doğru atıyordu o. Onu unuttum. Peki. Bir indirelim aşağıya. Çok hayatta kaldı. Haydi bakalım. Sana güle güle.
Whoa! I can see a path out, but there's no way to reach it.
Domuz izdihamı diye bir eşya aldık. Onu ben daha sonra arka planda bakacağım dostlar. Şöyle Taş Sakalı Kralı'nı okumak isteyenler için kısaca bir gösterdim. Şimdi her yeri kırmamız gerekiyor. Burada bir sandık var. Onu bir aradan çıkaralım. Burada bir mutfak daha var.
Ready yourself, boy.
Oo, bu da geldi vallahi.
Hemen bir bu saldırı çok bok bir saldırı dostlar. Kesinlikle
I think I'm getting better at this.
Aynen çocuğum. Daha iyi oluyorsun. Gittikçe daha da iyi ol. Bu ne? Burası patlıyor mu? Haydi. Ben de diyorum ki hayır ya, kullan. Oo, ağzını yırttık aldık vallahi kurt adamı. Çok iyi değil miydi?
I think we can get through there.
Çok iyiydi bence. Yaratık külliyatımız da güncellendi. Onu da hemen şöyle bir kısaca geçtik. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Gözden kaçan bir şey var mı? Yok gibi. Şuradan çıkacağız galiba. Hop. Şu sandığımızı da açalım. Bölüme de burada ara verelim dostlar.
See, lad, he's fine.
Olmazsa.
Thought it best to vanish when Thor's idiot sons showed up. Once you retrieve the whetstone, please take utmost care while handling it.
Sindri de burada bu arada.
It is a priceless relic, after all.
Harita da güncellendi. Peki. Sindri bir şey söyleyecek misin bize? Hayır, söylemiyorsun. Sandığı da açalım dostlar. Şuradan. Bu neymiş? Ona da bir bakalım bu arada, merak ettim. Sağlam Svalfenheim çeliğiymiş. Ve dostlar, bölüme burada ara veriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.